İzmir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı kent ulaşımının güvenliği için ihtiyaç noktalarında güçlendirme çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda İzban Egekent ve Ulukent istasyonları arasında demiryolunun altında taşıt ulaşımını sağlayan Çiğli ikinci Ana Jet Üssü Karayolu alt geçidinde de güçlendirme çalışması sürüyor.
Şu beton arasında
Nisan ayında başlayan çalışmaları İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Özgür Ozan Yılmaz, İzmir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanı Hamdi Ziya Aydın ve bürokratlarla birlikte inceledi.
Kesimci arkadaşlar da zaten çalışıyor başkanım.
İşin yüzde ellisinden fazlasının bittiği çalışmalar yılın sonunda tamamlanacak. Alt geçit yedi bin iki yüz metre fore kazık, on beş bin metre uzunluğunda yerin altında beton enjektesi ve başlık kirişleriyle güçlendirilecek.
Var. Arkada.